Mesele iyi biri ya da kötü biri olmak değil. Mesele insan olabilmek.
O daha çok genç. Yaşaması gerek.
Kara at gibi sağlıklı.
Bu kızı istiyorum.
Her şey bugünü nasıl bitireceğimize bağlı.
Bizler kötü insanlar değiliz ve kötü bir şey yapmıyoruz.
Ben senin hiçbir zaman böyle olmanı istemedim ki. Bu benim suçum değil.
İşin acil olduğunun farkındayım ama bu işler aceleye gelmez.
Bu arada nerelisin?
What does it matter?
Ne arıyor bunlar burada?
Doktor hoş geldiniz.
Merhaba. Umarım geç kalmadık.
Doktor, her şey yolunda gidecek değil mi?
Toparlanıp gidiyoruz.
Gitseler iyi olur. Çünkü artık canım sıkılmaya başladı. Cinayet bu. Ben doktorum, tamam mı? Katil değil.
Doktor! Sana mesaim bitmedi dedim.
Ölümün yok edemediği bir mana vermek lazım hayata. Sonsuza kadar var olmak için.